Herkese merhaba arkadaşlar. Uncharted dördün final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bitmez denilen seri bitiriyoruz. Ben bu oyuna başladığımda iki tane göt veren bana şey yazmıştı. Senin bu oyunu bitirmeye I Q'un yetmez yazmıştı. Ne oldu amına koyayım, finaldeyiz finalde ya. Evet, yeraltı mağaralarından geçiyoruz değerli izleyiciler. Buranın genişliği o kadar küçük ki adeta açılmamış göt deliği gibi. Evet. Hangi taraftan gidelim aşkım? Hı? Sen şurası daha geniş. Şuradan gidelim. Gelsen oğlum, beni takip et. Ayrı ayrı yollardan gidersek ayrı düşeriz. Lan ne oluyor? Oğlum bu yolun sonu nereye varıyor ya? Kötü yollara düştük ha. <laughs> Elena sen korkma diye hep böyle basit espriler yapıyorum, fark ettin mi?
Hey bak. Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
Korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi deniyor.
Opel Corsa mi deniyor?
Helal
<laughs>
Ne kadar komik.
insanları kimse sevmez.
Anladın mı? Gene espri yaptım ya. Düşünsenize. Şöyle bir yere sizi kapatıyorlar, ne su veriyorlar ne ekmek. Taşağınız kaşınıyor, kaşıyamıyorsunuz bile. Vay be. Bence bu adamı taşa kaşıntısı öldürmüş. Çok pis bir şeydir o. Devam edelim. Yazık olmuş ya. Ayağına bakmazsak olmaz. Ayakçılar için ayak çekmek zorundayım. Oğlum bunun ayağı da bir değişikmiş. Bu ne amına koyayım? Püh! Korsanların götlerinde acayip kıl olduğundan.
Mumya mı o?
Lan! Ne oldu lan? Kaç kaç! Oha! Zamanda kaçtım ha.
Evet sanırım.
Tuzak kurmuş orospu çocukları ya.
O da neydi?
Ya tuzak da ani refleks yapmasam yarrağı yiyordum ya.
Yok.
O iki saniyede var ya.
Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş.
Bütün hayatım gözlerimin önünden geçti ya.
Pekala.
Amına kodumun oğlu, hazineni alacağız, canını almayacağız ha. Sen zaten gebermişsin, nedir bu kadar tuzak kurmuşsun sen.
Sana ne la?
Harbiden bu... Ay!
Sen...
Kaç kaç kaç! Amına koy. Her yere tuzak kurmuş, bir değil iki değil. Burada da bir tane var. Ne yapacağız? Dinamittir bu. Merhaba. Orospu çocukları merhaba. Orospu çocukları tekrardan merhaba. Sus lan, ne yapacağım lan, kaç! Kaç! Oo.
İyi misin?
Alana geberdi. Bu sefer de patlamayın anasını siktiklerim. Bak hele bak. Lan kaç kaç amına kodumun çocukları ya. Lan hepsi tuzaktır ha. Ölmedim ama kaç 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 koş, düpdüz koş. Orospunun çocukları. Bak bak ölüyorum yine. Aa yine bomba, kaç kaç. Orospu çocukları. Aa! Ya nereye gidem ya? Bu zavallı adamın nasıl öldüğünü asla bilemeyeceğiz. Yazık ya. Evet. Başka. Oha. Bu adam gayet şekilli bir şekilde ölmüş ha. Amına koyayım, bu kalp bu taraf sol mu oluyor? Yok. Sağ tarafından kılıcı yemiş böğrüne ama devrilmemiş. Havalı bir şekilde durarak ölmüş. Amına koyayım, bu çok tarz bir adammış. Bu kim la? Helal olsun buna. Bu oyunda gerçekten ilk defa birinin fotoğrafını çekeceğim. Bu delikanlının.
Bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar.
Güzel oldu ha. Yazık var ha. Harika çıktı gerçekten ha. Böğrüne yemiş ama.
Patlayacak mısın ha? Ha? Hayır mı? Peki ya sen?
Amına kodum Nifini, ne oluyor sen birden gaza geldim. İskelet aracın kesiyorsun. He, patlayacak mısın he?
Avery sapığı deniz kızı heykeli yapmış arkadaşlar, üç adet. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Güzellermiş ha. Bir de memcüklerini de kapatmamış. Bizi ilgilendirmez, daha fazla bakmayalım.
Basınçtan kulağım açıldı.
Evet. Gitgide alçalmaya başladık.
Hmm, götümüz açılmadığına şükret, ne kulağımız açıldı. Yeter artık, şu hazine nerede ya? Açsana şurayı.
Anahtar deliği. Anahtar.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Yapma ya.
<laughs> Gördün mü?
Ananın amı. Oha. Ben ömrümde böyle güzel tuzak görmedim.
Şey, en azından parçalara ayrılmadık.
Of.
Kahretsin. Yanında bıçak getirmiş olabilir misin?
Hayır.
Bıçak yok ya, yemin ederim ben böyle ölmeye razıyım.
Ama o adam... Ah, gel. Şu şeyi sallamama yardım et.
Ben böyle ölmeye razıyım. Yo, ben buradan kurtulmak istemiyorum ki Elena. Siktir git lan. Yo, bana ne? Şaka bir yana. Tamam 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 kurtulacağım. Gördüm en güzel tuzak olabilir. Şu kılıca asılmaya çalışıyorum da. Aynı filmlerdeki gibi, çabuk lan! Hadi hadi son. Amına koyayım, hala da uzanamıyorsun sen. Hadi lan Elena, hadi lan.
Hadi hadi.
Böyle ulan az kalmıştı lan. Bu sefer almıyor ki, E'ye basıyorum da almıyor ha.
Hadi hadi hadi.
Alsa ben bir şey... Almıyor, almıyor, ben ne yapayım, almıyor.
Nate çabuk.
Net, heh, sonunda ya. Kes çabuk şunu. Çabuk kes bunu. Amına kodum malı. Öleceksiniz ha. Lan hadi lan. Hadi. Bak hele kesemiyor. Koca kılıçla bir şey kesemiyor. O da ne biçim kılıçsa kesmiyor. Koş koş koş. Ulan aynı filmlerdeki gibi oldu ha. Ulan koş lan. Bakma sağa sola bakma. Ulan. Ulan zıpla. Elena ne biçim gidiyor amına. Baş baş dinlemiyor. Kaç. Ulan. Öleceğim galiba derken of, aynı film gibi sahne ha. Yemin ederim kaç, durma, durmak yok.
Yürü hadi.
Kaldır kıçını diyor bana amına koyayım ya.
Hadi kalk.
Ben çok yoruldum bu macerada. Ama o tuzak harbi güzeldi ya.
Tıpkı eski günlerdeki gibi ha. Elena.
Elena ne? Lan! Lan Elena! Elena aç gözlerini! Lan şaka bir yana açsana amına koydum.
Elena hadi.
Oh be, o an bir an tribe giriyordum ha.
Anne.
Ha, bunu yapmış olamazsın. Hayır.
Ulan var ya, bana şaka yapmış ya. Bir an kalp krizinden gidecektim ayol.
Evet, daha önce söyleyen oldu mu hiç? Tuhaf bir romantizm anlayışım var.
Aynen.
Evet.
Ölümlü kemikli.
Daha önce duymuş olabilirim.
Senle Elena, senle yatmak için en az iki yüz tane tehlikeden kurtulmak gerekiyordu ve... Amına koyayım, harika bir öpüşme sahnesi daha.
Final çok güzel olmuş ya. Lan amına koyun patlaması. Biraz daha geç kalsaydı burada işi pişirecektik ha. Lanet olsun böyle işe ya. Şu görüntü bana kalbimi anımsatıyor. Yıkılmış, harabelerle dolu. Ama ben yine şanslıyım. İyileştirecek bir melek buldum. Onlar düşünsün. Sevgiyle altını değişenler düşünsün. O kaçan sen mi amına koyayım? Lan Semih rahat bırakın. Orospunun çocukları. Aa mermi bitti. Lan seni var ya böyle uçarım ananın amına girerim şimdi senin ha. Ya yeter bunlarınki ya. Izdırap çekiyorum yeter, acı çekiyorum ha. Ben aşk adamıyım, şiir söylerim, şairim, yazarım. Siz nedir bana şiddet uyguluyorsunuz beyefendi? Ulan gene bunların bunların analarının ruhuna böyle gireceğim. Bekleyin beni lan. Aaaa! Güm! Of çok güzel. Bunu da hemen alalım. Harikayım harika. Çok güzel. Bak. Oğlum ben ne biçim keskin nişancılık yapıyorum ya. İzleyin izleyin. Of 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 of. O korku ona ömür boyu yeter. Eğil. Of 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 of. Lan of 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 of. Ölmez ki bunlar. Siz kimsiniz Milan? Al bombayı, al bombayı ananın ruhuna göm. Oğlum var ya adam dalış rekoru kıracak bu gidişle. Amına kodumun onları. Amına kodumun onları. Yatın aşağı. Etrafa sık, sağa sola sık. Nereye istersen oraya sık. El bombası var saat. Bir. Bir tane daha var saat. İki. Üç tane var saat. Anca el bombasıyla bunları alabiliriz. Lan kaç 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 kaç. Uf. Yeter bunlarınki ya. Bunlardan bıktım ben. Kaç. Ulan yeter yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kimler el bombası atıyor? Yeter yeter. Geliyorum Semi geliyorum bak. Pompalamasyon benim misyon. Ama ne kodumun onları yatın aşağı diyor, diyor, diyor. Oo, tek mermide iki kişi aldım. İşte bu pompalının gücü. Geliyorum, beni bekleyin lan, beni bekleyin. Amına kodum piçler, beni bekleyin, öleceğim lan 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 öyle vurma. Lan lan.
Rica ederim.
Of. Lan. Ay nefes alamıyorum yeter ya. Hele bak ya. Her yer patlıyor yeter artık. Bak artık dayanamayacağım ya. Lan. Şans tarafı geli geli metal parçası bana vuruyor. Bu kadar savaş üçüncü Dünya Savaşı'nda bile üçüncü Dünya Savaşı olmadı ki, bak işte hafıza kaybı ya. Tamamen bunlar hepsi savaş nedeniyle oluyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel hadi. Gidelim buradan.
Heh.
Elini ver.
Lütfen.
Elini ver. Elini Sali ver. <laughs> Anladınız mı? Bunun ismi Sali ya.
Seni görmek güzel.
Evet, tam zamanında geldin.
Durun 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 durun. Affedersiniz. Ne yapıyoruz?
Seni.
Ne yapıyoruz? Bu lanet adadan gidiyoruz.
Evet, bu bunu yapabiliriz. Ya da şu yöne doğru gideriz. Hazinemiz orada. Ve Rafe'in de tam olarak gittiği yer orası.
Ya yoksa?
Salak gibi tartışırken.
Şimdi olayı kısa bir sizle özet geçeyim arkadaşlar. Neler oldu derseniz, ulan ne güzel bir manzara. Uf. Ulan ben böyle bir şey görmedim ya. Nathan durmak bilmeden yoluna devam ediyordu. İşte kardeş sevgisi böyle bir şeydi. Başa belaydı. Atlıyordu, tam zamanında iniyordu. Neredesin amın evladı? Burası yıkılmaz değil mi? Aa, ya niye sende yıkılmıyor, niye bende yıkılıyor? Ben onu anlamadım. Şanstır, benim şansımdır ha. Atla atla. Bu ne böyle ya? Ölüm mağarası. Burada Evrenin gemisi bu.
Gemisi bu.
Oha. Hazine orada olabilir ha. Valla çok yaklaştık, hissediyorum. Böyle salıver kendini bir daha. Salıver canım benim. Az kaldı, gerçekten az kaldı. Bitiyor, oyun bitiyor lan. Evet, bir daha salıver kendini. Bir daha batır. Çok güzel. Buradan mı ineceksin? Evet, dur dur, sakin ol. Eğlenme amına kodum, yolun sonu belli değil. Ne oluyor sana? Aa, düşme lan, düşme lan. Aa, zıpla lan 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 lan. Az kaldı gidiyordum ha. Bir daha zıpla. Oğlum ne oluyor buna ya? Bir daha zıpla. Bu direkt olarak Evren'in gemisine mi iniyor acaba? Lan tutun lan. Oha. Ne biçim geldim ya? Suya girdim. Çık. Nerede şu Evren'in gemisi? Nerede o, ge o gemi nerede?
Sen de mi böyle geldin Sam?
Sam ölmüş olabilir bu yolda. Oğlum ben hiçbir şeye bu kadar uğraştığımı hatırlamıyorum. Hadi be. Çık. Aha. Ne oluyor lan?
Burada durup hakaret ederiz ya da başladığımız şeyi...
Oo, yes.
Bitiririz değil mi?
Hadi. Aç gözleriniz sizin sonunuz olacak. Ben varım burada.
Gidip tarih yazalım.
Yazacaksınız.
İşte bu.
Aslında tarihe yazılacaksınız. Tarihin orospu çocukları diye yazacağım sizi. Bunlar böyle yüzeceğim mi la acaba? Amına koyayım, ne oluyor lan?
Siktir.
Gemiyi de patlattı orospu çocukları ya. Vallahi ya o sendi patlayan ya da tuzaklardan birini onlar öldü bilmiyorum. Koş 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 yüz. Evet, hazineleri bulduk.
Şuna bak.
Amına koyayım, bunlar var ya arkadaşlar. Dünyanın her yerinden eşya çalmış. Bak bunu Mısır'dan çalmış. Bunu Osmanlı'dan çalmış. Bunu nereden çalmışsa çalmış, Afrika derken Evri piçi var ya, dünyanın her yerinden altın çalmış buraya getirmiş. Bunların tarihi değeri hesaplanamaz boyutta aga.
Çok güzel lan, altınların içinde yüzüyorum lan. Ulan buradan da burada da ölebilirim ha. Düşünsenize amına koyayım, cesediniz burada ne havalı olurdu ya. Aç şu kapıyı. Devam et. Ne oluyor? Oha! Burada da altın var.
Sam!
Sam'i arıyor bu da. Bak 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 bak.
Merhaba Nate.
Sam nerede?
Harbi Sam nerede?
Aa, o burada.
Burada. Lan!
Sam?
Sakin ol, kardeşin yaşıyor.
Oh be.
Salak.
Vuracak mısın? Oo! Ortağın seni sattı.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de sen silahını ver.
Ver silahını.
Nadine.
Ver.
Ever ve Tüv bunlar.
Lan!
Birbirlerini öldürmüşler.
Korsanlar.
İyi olmuş. Ne var bunda?
Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur.
Hay ya ulan var ya, ders mi veriyor bu oyun bize?
Ölüme mi terk ediyorsun?
Aa, ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil.
Nadine! Bekle!
Görüşürüz Ray.
Aha! Neydi orospusu bizi kilitledi. Ama en azından bunun silahını aldı.
Aç hemen!
Sen şimdi var ya burada perişan edeceğim.
De artık. Hadi yardım et de çıkabilelim buradan.
Aa, hayır. Hayır, olamaz. Hayır.
Ulan gel harbi.
Yardım et, ben de kapıya...
Gel harbi birlikte çıkalım lan. Neyden'den sonra intikam alırız gel.
Hayır, şu anda bu altınların hiçbirinden zevk almam mümkün değil.
Orospu çocuğu ya.
Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız.
Yani o kılıçla beni kesebileceğini mi düşünüyorsun? Amın evladı sence sen yumrukla ararım ha.
Eskrimi dışarı çıkınca çalışırsın.
Nate, kapa şu çeneni.
Adam bize kılıç çekiyor amına koyayım ya. Lan! Lan! Ana avrat sikerim seni öldürürüm lan.
Delilik mi istiyorsun?
Kesiyor.
Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi.
Kesiyor. Lan sus!
Aman tanrım.
Amına kodumun oğlu kesiyor.
Nathan Drake, Rubulkali çölünün ortasında kayıp bir şehir.
Ya sus! Amına kodumun çocuğu sus! Tam zamanda kaçmasam yarrağı yerdim ha.
Hadi buradan birlikte çıkabiliriz.
Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu.
Bırak. Vurma. Lan vurma! Kahpenle vurma! Aa!
Hadi ama Ray, yeter.
Oğlum ben bundan nasıl kurtulacağım?
Nathan Drake bir efsane.
Abi, abi.
Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum biliyor musun?
İndir onu. İndir onu abi. Vurma. Lan, lan. Abi.
O kadar şanına rağmen Nate, hiçbir şeyin yok.
Yapma. Yapma.
Sen bir hiçsin.
Sen de bir orospu çocuğusun.
Seni uyarmıştım.
Ya o indir onu amına kodumun oğlu. İndir senin anan sikerim şimdi. Aa, aa, aa. Seni öldürürüm lan. Bırak. Amına kodumun çocuğu. Seni keserim ha. Keser döner sap döner gün gelir senin anan sikilir.
Ben Avery'yi bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim.
Ulan bırak. Al al.
İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem.
Al. Boğazımı kesecek. Tutsana şunu artık. Tutsana. Of.
De.
Amına kodumun çocuğu. Kılıç kılıca mı girişeceğiz? Gel buraya.
O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkandan onları da
Gel. Gel hele gel.
anlat götürün. İşte böyle.
Kardinal senin ana sikmeyeyim gel.
Kılıç kullanmayı biliyor musun?
Orospunun çocuğu.
Evet.
Gel.
Aa, zevkli olur.
Gel hele gel. Hele kim kimi alıyor? Aa! Aa! Amına kodumun çocuğu. Sen kimsin? Lan ay vurma. Lan seni keserim lan. Aa! Aa orospunun çocuğu seni. Seni yerle bir ederim. Vurma. Vurma. Kahpenin evladı. Vurma. Vurma. Aa! Hadi hadi. Fırsat bu fırsat. Del bunu. Oha çok pis kestim bunu. Vallahi çok pis kestim. Yaklaşma. Anan sikerim yaklaşma. Lan bırak. Hadi. Batır lan.
Hadi Nate.
Lan hadi net batır lan. Aa. Galiba öleceğim.
Bayağı keskin.
Of of. Tam gidiyordum ha. Son anda kendimi kurtardım. Bırak. Lan bırak. Lan.
Çizildin Nate.
Of. Bırakmıyor ki. Etrafımı sarmış. Ne yapacaksın? Yani beni alabileceğini mi sanıyorsun? He? Bunu mu sanıyorsun? Amına kodum aptalı. Ben ne? Seni var ya keserim ha. Lan bismillah. Oo, çok pis vurdum.
Hadi kaçırılmazı geciktirme.
O kadar milyonersin.
Yorulmaya başladı.
O kadar milyonersin orospu çocuğu. Ama gözün doymuyor ya, öleceksin. Lan. Lan öleceğim lan. Lan öleceğim lan. Ay nefesim kesildi. Çok yoruyor insanı ya. Bloklayamıyorsun saldırısını. Aa. Lan. Lan. Arkadaşlar. Bloklamak çok zor saldırıyı. Çok zor. Lan. Vuruyorum vurmuyorum da ölmüyor ki. Ölmek bilmiyor ki. Aa. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Ay çok heyecanlı lan. Kestim valla.
Hadi efsane.
Bunu burada bitirelim. Orospunun çocuğu. Bunu burada bitirelim. Orospunun çocuğu. Oğlum bu amına kodumun çocuğu kılıç eğitimi mi almış böyle güzel? Bitireceğim o olacak ha. Seni var ya. Hadi hadi diyor bir türlü de ölmüyor. Amına kodum ne biçim dövüşüyorsa. Samuray gibi boğazım ağrıdı ya. Vallahi boğazım ağrıdı. Bak bey ustalaştırma bu oyunda. Amına kodum zararlı. Sen çıkarsın. Ya. Ya Allah. Of. Samuray gibi amına koyayım ya.
Şöhretini duyduğum Nathan Drake bu.
Aynen bu.
Tamam tamam tamam. İşimiz bitti. Kardeşim.
Bakalım gemiyle yapmak istiyorsan kendin bilir.
Öldürsene şunu ya. Ya ne yenmesi, öldür. Oo. Bak, merhamet edersen öyle olur ha.
Biliyor musun Nate? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük, üzgün bir çocuk.
Orospu çocuğu, senin ben başladım ha.
Eskilinde elveda.
Ben sana ama merhamet ettim ha. Ver bunu bana. Eyvallah abim. Eyvallah abim. Şimdi ben bunu sikerim. Şimdi ben bunu sikerim. Lan. Lan kahpenin evladı. Kahpenin evladı, vurma. Vurma. Orospu çocuğu, vurma. Sen beni alamayacaksın lan. Beni alamayacaksın lan. Kılıcım kırıldı. Kılıcım kırıldı ama bunun üstünde hediyeler var. Bak izleyin. Şimdi öyle bir hareket yapacağım ki bak. Belli. Aynen. Bence düşündüğüm şey yapacak bak. Ha? He? Oh be. Onu gördüm ya, o zaman anladım ki ben onun üzerine yıkacağım.